Bu İspanyol göknarı bu.
Bu mu Orhun abi?
Evet, Pinsabo denen ağaç bu.
He.
Bunu yeşil göknarın üzerine aşlıyoruz. Bu kendi kendine aynı, yani aynı ağacı aynı formda almak için bunu aşlıyoruz şeyin üzerine. Bu özellikle şehrin, evet, yine göknar üzerine.
Göknarın üzerine aşlanıyor bu, öyle mi abi?
İster Toros göknarı olsun, ister Karadeniz göknarı olsun, hiç fark etmiyor.
Anladım.
Bundan epey ağaçladım bu sene. Ama bu çok değerli bir ağaç.
Hmm.
Bunu Avrupa Birliği korumaya aldı. Bu İspanya'yı, İspanya'da artık sayısı azaldı bunların.
Bravo, bravo. İspanya'da zaten abi geçen hafta Barcelona'daydım. Her taraf ağaç.
Ağaç, tabii tabii.
Şu Ünye'nin ardıçı değil mi Orhun abi?
Önlerin ardıcı. Sıradan arkası hep onların.
Evet, ardıç. Ünye'nin ardıcı.
Evet. Bakın bu ağacın, bu, bu ağacın bir başkası var, mavisi. Bu da mavi ama bu biraz kapalı.
Evet. He.
O da Amerikan, onun da formatı çok güzel.
Anladım abi.